Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine kolektif açılımla beraberiz. Anın enerjilerine bakmak istiyorum. Her hafta yaptığım gibi aklınızdaki kişinin sizle alakalı güncel hisleri, düşünceleri ne yönde? Bunlara bakacağız beraber. İstediğiniz ilişki tipine niyet alabilirsiniz. Ve ben direkt sizle alakalı durumunu sormak istiyorum. Bu kişinin gündemini sormayacağım da. Şöyle yapalım ilk başta. Bu kişi son zamanlarda sizi nasıl görüyor? Berabersiniz ya da değilsiniz. Platoniksiniz. Belki ex partneriniz. Bu kişi son zamanlarda sizi nasıl görüyor? Bununla ilgili bir fikir sahibi olalım. Bu kişi diyor ki sen daha önceden belki daha ataktın. Aklına geleni hemen eyleme döküyordun. Ya da belli başlı hırsların vardı. Ya da iletişime girmekten, etkileşime girmekten geri durmazdın. Veya öfkelerini, sevinçlerini hemen belli ederdin. Ama seni şu anda müthiş bir ahenk ve denge içerisinde görüyorum diyor olabilir aklınızdaki kişi. Burada daha sağlam ilerlemek isteyen, sahip olduklarının farkında, dünyevi ya da ruhani sahip olduklarının farkında ve bu sahip olduklarından mutlu, mesut, memnun bir halde olabilirsiniz. Kendinize ait bir alanınız var, bir duruşunuz var, bir kaliteniz var ve bir eminliğiniz var kendinizden. Emin duyduğunuz, emin olduğunuz dönemlerden geçiyor olabilirsiniz. Bu kişi diyor ki sen daha eylemseldin, daha böyle fütursuzca hareket eden, işte ne hissediyorum, öfke mi hissediyorum bunu gösteren, kıskançlık mı besliyorum bunu gösteren ya da mutlu muyum hemen paylaşmak için böyle etkileşime giren, her an iletişime açık, her an böyle kendini belli etmek isteyen moddayken artık daha güvenli bir alandasın, daha ağır, daha oturaklı bir havadasın. Seni daha kendinle dengeli, kendinle baş başa halde görüyorum dediği bir süreçten geçiyorsunuz bu kişiye göre. Bu kişiye göre daha hareketsiz, daha böyle dışarıdan bir şeyler gelsine açık, hani ben ne, neden ki duruşumdan taviz vereyim ki şeklinde bir yaklaşımınız olabilir.
Evet, bunun altında yatan sebep şuymuş bu kişiye göre. Sen bu aralar sorumlulukların arttı, İş yükünüz mü arttı arkadaşlar? Bir kariyeriniz mi var? Ee, ya da evet, belki de finansal konularda iyileşmeye gitmek için daha fazla mı ya da daha disiplinli mi çalışmalısınız? Belki de iş yükünüz arttı. Sizin belki de çevrenize karşı da sorumluluklarınız artmış olabilir. Yani kendi hikayenize göre alın burayı arkadaşlar. Sizin hem sorumluluklarınızın arttığını düşünüyor bu kişi. Bir de e, gerekli yardım, eğer hani bu kişiyle bir geçmişiniz varsa ve o sıralar sadece belki de hayatınızın merkezinde bu kişiydi. Çevreniz bu kadar belki geniş değildi. Artık biraz böyle çevrenizden de size olumlu anlamda geri dönüşler olduğunu düşünüyor bu kişi. Ve de artık her ne yaşadıysanız özellikle ona karşı kendinizi koruduğunuzu ve savunduğunuzu düşünüyor. Neden böyle düşünüyor? Neden böyle düşünüyor? Bu kişi neden sizin kendinizi ondan koruduğunuzu düşünüyor arkadaşlar? Şimdi bir anlaşmazlık, bir uzlaşmazlık varsa aranızda buna bir çözüm yolu bulunmamış ve e, bunu belli bir süre beklemiş olabilirsiniz. Güneş kartı da geldi. Yani yeni bir başlangıç yapmak, e, enerjinin çoğalması, yaşam enerjisinin artması, her şeyi sıfırlamak. Şimdi güneş kartı, yeni bir hayat e, planınız varsa bu kişiyle alakalı, ya bu kişiden bir teklif beklediyseniz e, ve sizi böyle yeni bir akışa hazırlayacak tekliftir bu. Birlikteliğe dair bir tekliftir. Bu konuyla ilgili belki oyalandığınızı düşündünüz ve bir de İmparatoriçe kartı geldi. Bir anne ile ilgili sorun mu yaşadınız? Bu kişinin annesi ya da bu kişinin bir partneri mi vardı? Biraz daha bakalım. Siz kendinizi bu kişiye göre neden koruyorsunuz? Evet, burada sanki araya başkalarını sokmuş bu kişi ve burada beklentiler farklıysa birbirinizden beklentileriniz farklı idi belki ya da bir şeyler konuşuldu, bir şeyler başlamadan bittiyse ya da hiç biz o evreye girmedik diyorsanız da belki uzun süredir bu kişiden bir hamle bekliyorsunuz bağlantınız için ve oyalandığınızı hissediyorsanız bu kişi diyor ki aramızda gizliden gizliye bir düşmanlık oluştu, bir inatlaşma, bir zıtlaşma.
Evet, biz bu başlangıcı yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Seninle yeni bir yola girecek miyiz, girmeyecek miyiz? Bizim için yeni bir başlangıç var mı, olacak mı şeklinde sürekli gel git enerjilerdeyseniz, ama tabii ki buna sebep olan karşı tarafmış, çünkü onun da belki de net bir kararı, net bir duruşu yoktu bu konuyla ilgili. Zaten ya da beklentileriniz karşılanmadı. Direkt hikayenize göre alın arkadaşlar burayı. Ama arada sanki gizliden gizliye birbirinize de öfke ya da daha çok, daha yoğunlukla siz bu kişiye bir öfke duyuyor olabilirsiniz. Ve şimdi burada bakın, imparatoriçe, tek olmak, eşi benzeri olmamak. Ee, burada siz zaten yani biraz da benzer enerjilerde hem tılsım kraliçesi hem imparatoriçe, bir dişil enerjinin en üst oktavı, kendisini değerli hissedecek, e, bolluk, bereket timsali e, ve bu hissettirmenin de ötesinde bunlar stabil kalacak mı? Yani ben senin hayatında neredeyim? Şimdi imparatoriçenin olduğu yerde başka bir yere odaklanamazsınız. Odak noktası imparatoriçedir. Yani burada bu kişi belki de sizin beklentilerinizi gerçekten karşılayamayacaktı ama bunu tam direkt de söylemedi ama burada diyorum ya, zihinsel gelgitler de yaşanmış, acabalarınız kalmış. Sizi sürükleyen karşı tarafın tedirgin durması ya da işte bazı şeyleri sürümcemede bırakması da olabilir. Netleşmemesi olabilir. Çünkü burada güneş kartıyla aydınlanmamış. Sürecinizle ilgili başlayın ya da bitmiş olsun, başlamayın, hiç fark etmiyor. Burada sizin bağlantınızla, sürecinizle ilgili netleşemeyen durumlar var ve siz kendinizi güvende hissetmemişsiniz. Arkadaşlar bağlantıda, çünkü diyor ben ona kendisini güvende hissettirmedim. O güveni veremedim. O sağlamlığı veremedim. O netleşmeyi bir türlü yaşatmadım dedi. Bir gündemi var sizle alakalı. Bu kişi ne düşünüyor sizle ilgili? Çok net olduğunuzu, kararlarınızın arkasında durduğunuzu, şu zihinsel gelgitler çıkmıştı. Belki sadece bu karşı taraftan kaynaklanıyor. Bir netleşememe. O yüzden de zaten kendinizi güvenli alanınıza çekmiş olabilirsiniz. Sizle ilgili sizin çok güçlü olduğunuzu düşünüyor. Hatta hayat enerjisi dolu olduğunuzu düşünüyor. Aslan burcunu sembolize eden güç kart, etrafın desteği veya etrafa bile gücünü kanıtlamak ve bunu göstermekten çekinmemek. İletişimsel olarak da gayet kendinizi net bir şekilde ifade ediyor olabilirsiniz. Onun işte şeyi yok, esneme payı yok.
Bir şeye karar verdi mi belki geri dönüşü yok. Ya da ağzından bir laf çıktıysa onu eyleme de döker. Neyse o sözünün eri. Ve burada biraz keskin de bir tarafınız olabilir. Yani pek böyle arada kalmaktan, işte bir şey gri demek gibi değil de ya siyahtır ya beyaz diyor olabilirsiniz. Yani burada net bir zihin e, ya da işte net konuşmalar görüyorum. Bu kişi sizle ilgili bunu söylüyor. Ve belki de ailevi konularla ilgili de bazı sıkıntılı süreçlerden geçtiğinizi düşünüyor olabilir. Ya da <clears throat> burada ay teması evet bize, yani Yengeç Burcu e, aile temasından da bahseder. E, ama belki de bazı gerçekleri aydığınızdan da bahsediyor olabilir. Hani az önce dedik ya, zihinsel gelgitler yaşatmış bu kişi, bir türlü burada bir aydınlanma olmamış, netleşme olmamış ve siz belki de e, bu kişiyle ilgili net bir karara vardınız. Artık düşünceleriniz net. Ben artık gel gitli düşünmüyorum seninle ilgili. Bazı gizli kapaklı olaylar vardı belki ya da sizin görmeyi reddettiğiniz bu konularla yüzleşmiş olabilirsiniz artık. Kendimle baş başa kalıyorum. Seninle işte ilgili düşüncelerimde netim, bana bunu hissettiriyorsun veya yaşanmışlıklar varsa bununla ilgili de bir mukayese yapıp bir analiz yapıp gerçekleri kabul etme enerjisine girmiş olabilirsiniz. Bu kişi sizle ilgili bu şekilde düşündüğünü söyledi. Biraz daha soralım bakalım ne düşünüyorsunuz? Eskiden mesela işte eğer kendiniz naifsiniz, böyle duygusal konularda da çok hassassanız, hassasiyet de gösteriyorsanız, hatta karşınızdakine de empati duyuyorsanız ve bunu hemen de yansıtıyorsanız bu konularla ilgili bir güce gelmişsiniz. Artık eskisi gibi hassasiyet göstermiyor. Her ne kadar belki yine hani hissettiğiniz duygular aynıdır ama artık bu duyguları yönetebiliyorsunuzdur gibi bir durum çıktı burada. Ve ben hakkımı arıyorum, hakkımı istiyorum. Neyi hak ediyorsam insanlar sadece o şekilde gelebilir bana. Ne eksik ne fazla dediğiniz bir duruşunuz var. Eskiden korktuğunuz, belki de yüzleşmekten kaçtığınız, özellikle duygusal konularla ilgili. Şimdi ay yengeç, biraz kararlarını duygusal yönde vermeyi seven bir enerjidedir. Belki haritanızda yani su yerleşimleri de baskın olabilir. Yine dışarıdan bir gürültü geldi ama bitti. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Artık eskisi kadar e, bu duygularınıza teslim olmaktan ziyade bunlarla baş edebiliyorsunuz. Duygusal geçişleri kontrol edebiliyorsunuz. Hızlı değişimler biliyorsunuz. Ay demek, ay çok hızlı hareket eder. Ee, mesela işte bugün Aslan'da ama birkaç gün sonra Başak'a geçecek. Çok çok farklı enerjilere bürüneceğiz. Bu konuları, bu geçişleri çok ustalıkla yönettiğinizi ve farkındalığınızın arttığını ve duygusal konularla ilgili gücünüzü elinize aldığınızı söyledi bu kişi. Sizle ilgili neler hissediyor? Buna bir bakalım istiyorum. Bu kişi son zamanlarda sizle ilgili neler hissediyor bakalım. Şöyle devam edelim ya. Şu duruşa, sizin bu belki geri çekilmenize karşı bir mücadeleye girse mi girmese mi? Kendisi de sadece bağlantınızdaki değişimlere seyirci kaldıysa kalkıp bir şeyler yapsa mı yapmasa mı? Kendi hayat planı varsa kendine özel, hayatı böyle bir belli bir seyirde akıyorsa bu kişi konforunu bozsa mı kendinden ödün verse mi? Ama bir taraftan da belki de şu duruşunuz, şu tavrınız onun, ona şunu hissettiriyor olabilir. Elimden kayıp gidiyorsun. Ve belki de benim rakiplerim var. Belki de bu rakiplerin olduğunu bilmek, belki yok ama bu kişi böyle görüyor. Bana kalk bir şeyler yap, harekete geç. Mesafeler varsa bu düşünsel mesafeler de olabilir. Kalk git uzlaş ya da gerçek mesafeler varsa bu mesafeleri kat et, orta yolu bul, gerekiyorsa mücadele et şeklinde hissiyat çalıştırıyor bu kişi. Duygu kartı vermedi, biraz daha soralım. Ne hissediyor bu kişi sizle alakalı? <clears throat> Evet, çoktan eyleme geçeceğim ama konforumdan da taviz veremiyorum. Çünkü bazı şeyleri feda edip edemeyeceğimi bilemiyorum dedi bu kişi. Evet, ama sizin çevrenizden de memnun değil. Şimdi şu son alt sırayı, altı kartı çok yönlü okuyabilirim ama en çok bana gelen hissiyatla okumak istiyorum burayı arkadaşlar.
Bir kere eğer ayrıysanız bu kişiden bağımsız olarak gayet siz de konforlu bir hayat planı içerisinde yer alıyor olabilirsiniz. Bu kişiye karşı belki eskisi gibi fedakarlık yapmayacaksınız. Ya da bu şu da olabilir. Biz hiçbir şeye başlamadık diyorsanız bir beklenti çalıştırmak, bekleme enerjisi. Çünkü netleşememişsiniz geçmiş dönemlerde. Bununla ilgili bile artık hani ben asla hayatımda pürüz kabul etmiyorum, net, netlik istiyorum diyen bir duruşunuz varsa sizden de emin değil bu kişi. Sizden de emin değil. Ve sizin sosyal çevrenizle bayağı bir etkileşimde olduğunu, olduğunuzu düşünüyor olabilir. Şimdi biz burada duygularını sorduk. Ne hissediyor? Çoktan geleceğim ama hem o kendi konfor alanından taviz verir mi? Bilmiyorum. Ve ben de onunla ilgili kendimden ne kadar ödün verebilirim? Belli ki sizle ilgili ortak bir planda buluşmaya kalksa onun e, bazı sorumluluklarından feragat etmesi gerekecek. Buna hazır mıyım, değil miyim? Bunu bilmiyorum. Ve sosyal çevre etkisini buraya az önce hem sizin tarafınızdan okumaya çalıştım, hem bu kişinin tarafından okuyorum. Bu kişinin size karşı bir eylem düşüncesi, etkileşime girmek, varsa mesafeler, bu uzaklığı kat etmek çevresiyle sorunlara neden olabilir. Bu çevre, sosyal çevresi olabilir. Belki arkadaşları diyordur ki ya siz birbirinize göre değilsiniz, zamanında denediniz olmadı. Ya da o zaten çok uzakta, ne olabilir ki şeklinde yorumlar geliyorsa, belki işte insanların ne düşündüğüne de çok önem veriyorsa bu kişi, bu yüzden bazı risklere girmek istemiyor olabilir. Sosyal çevre engeli yoksa bile kendi çevresi, ailesi, çok yakınları tarafından da uygun görülmeyeceğini düşünüyor olabilir size gelmesinin. Uzaklık yoksa bile ortak bir planda hareket etmek, uzlaşmak, beraber olmak, ilişkiye başlamak gibi konuların bu kişiye diyor ki benim çevremden e, olumlu karşılanmayacak ve ben onlarla çatışmacı bir e, hale gireceğim, bunu biliyorum diyor. Peki şunu soracağım. Sorsam mı, duygu sorsam mı? Ama burada vermedi arkadaşlar. Demek ki şu aralar sorasım da gelmedi açıkçası. Demek ki şu aralar bu kişi böyle duygusallıktan ziyade sizin değişiminizi, dönüşümünüzü gözlemlemiş. E, şu anda kendisinden taviz verebilir mi? Bunlara odaklı durumda.
Biraz da böyle kıyaslıyor, neler yaparım, neler yapamam. Kendi halinde kıyaslıyor yani bu bağlantı için neler yapılabilir gibisine. Neler yapılabilir? Hadi bakalım soralım bu kişi. Bu kişiden size bir adım, bir eylem gelir mi? Burada bir türlü çünkü netleşilmeyen bir konu var, konular var. Ne güzel bize kılıç üçlüsünü verdi. Ya çok böyle yaşanmışlıklar varsa, birbirinizi kırdıysanız arkadaşlar, bu konu telafi olur mu bunu bilmiyor. Ve gerçek uzaklıkta girdiyse araya. Benim emek verdiğim başka konular var dedi. Ve bu emeğimin karşılığını bekliyorum. Emek veriyorum, karşılığı gelecek ve burada ben biraz daha yayılmak, büyümek istediğim, gelecekle ilgili bazı meseleler var. Yatırım yaptığı konular var. Emek verdiği konular var. Buradayım diyor. Yani hani seninle ilgili eylemsel planlamalardan ziyade kendi bulunduğum alanda finansal ya da işte gelecekle ilgili, işle ilgili emek verdiği bir takım konular var. Bununla ilgili bir randıman e, alma evresinde olabilir. Yani buraya odaklıyım, şu an bana eylem söyleme dedi. Şimdi burada ya çok kalpler kırıldı ama hala aşk var da bir şeylerden ödün verilmek istemiyor. Ya da burada bir seçim yapması gerekiyor, araya başkaları girdi. Şurada sosyal çevre çıkmıştı. Bu her şey olur arkadaşlar. Bu kişinin ortamı olur. Bu kişi zihinsel olarak kendisiyle de çatışıyor olabilir. Belki işine gücüne çok düşkündür. Belki başka bir partneri vardır. Bunu bilemiyorum ama sizle ilgili zaten seçim yapmak zorunda olduğunu size gelebilmesi için ve risk almak. Bakın risk kartı çıktı burada. Ve taraf tutmak zorundayım. Büyüdüğüm, yayıldığım ve kendimi güvende hissettiğim bir yer var dedi bu kişi arkadaşlar. Ve zaten sana gelmem demek, benim bir yola girmem demek ve bir seçim yapmam demek. Ama bu konularda ben taraf tutmam gerekirse, bir seçim yapmam gerekirse bana güvenli olan yerde kalmayı tercih ediyorum dedi. Zaten bana burada hiçbir duygu vermedi arkadaşlar. Yani üzgünüm. Kolektif açılım bu. Enerjiler değişiyor biliyorsunuz ama e, kolektif yoğun olarak sanki biraz daha kendi e, garanti alanında kalmayı tercih ediyor. Burada bir eylem vermedi, burada bir duygu vermedi. Biraz böyle sanki e, siz görüyorsunuz ya da görmüyorsunuz. Sizi gözlemlemeyi tercih eden, sizin geçirdiğiniz o değişimlerin farkında olan birisi var.
Sizin taviz veremeyeceğiniz konularınız var. Bunun da farkında. Ve bu yüzden zaten söylüyor, yani artık hani eskisi gibi değilsin, duygusal konuları, o geçişleri de gayet iyi yönetiyorsun. E demek ki eskiden arada duygusal dinamikler daha yoğundu, paylaşımlar daha yoğundu. Ama artık siz aynı onun gibi size garanti olan, kalıcılık vaat eden, dünyevi bağlamda sizi iyi hissettiren projeler içerisine girmiş olabilirsiniz. Bu ilişkilerle de ilgili çalışabilir. Yani daha güven verici ilişkiler, daha güvenli insanlar, sizi böyle duygusal gelgitlere zorlamayan ya da zihninizi bulandırmayan net insanlar var. Burada sahip olduklarınızı kararlı bir şekilde koruduğunuzu görüyorum. Bu kişi de diyor ki benim de kendi alanımda değer verdiğim konularla ilgili emekler verdim. Bu konularda çalışmalar yaptım. Her şey olabilir ve bunun bana geri dönüşünü bekliyorum. O bana geri döndükçe ben buraya emek vermeye devam edeceğim ve burada büyümeyi hedefliyorum dedi. Eylem var mı dediğimde eyleme geçebilmem için benim seçim yapmam lazım. Fakat bu benim için çok büyük bir risk, risk ve ben bu riske şu an girmek istemiyorum dedi. Ve zaten eğer seçim yapmam da gerekiyorsa, ille de bir seçim yapmam gerekiyorsa şu an bulunduğum alanı tercih ediyorum dedi bu kişi. Siz ne yapmalısınız arkadaşlar? Enerjiler ne kadar çirkin geldi değil mi? Yani dünden beri düşünüyorum, hani bu videoyu çekesim de vardı. Elim gitti geldi gitti geldi kartları ama böyle basiretsiz enerjiler var. Ya da aslında basiretsizlik yok. Arkadaşlar burada bir yani netleşme var. Bu aralar bu kişi net. Siz de gayet netsiniz. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Bir uyanış yaşıyor olabilirsiniz ya da çok, çok kısa bir zamanda bir uyanış ve evet bir karar. Zaten netsiniz. Duruşunuz, tavrınız, insanlara olan bakış açınız ve dahi bu kişiye olan bakış açınız. Yeni bir döngü başlıyor arkadaşlar. Sizin için kader çarkı dönüyor. Şimdi kader çarkının çıktığı yerde bir devir kapanır ve yeni bir döngüye başlarsınız. Ve bir uyanışla, bir farkındalıkla size daha keyif verecek alanlara çekilebilirsiniz. Hayatınızın artık şunu söyleyebilirsiniz, yani ben böyle, burada çünkü biraz hani kendisini, kendisini de korumaya alan bir kraliçedir, tılsım kraliçesi. Garanticilik de ister burada. Biraz daha böyle gevşemek, hayatın keyifli alanlarına dalmak, biraz daha kalabalıklaşmak, sevdiğiniz insanlarla bir arada olmak ve onların kıymetini bilmeyle alakalı bir uyanış evresi bekliyor sizi arkadaşlar.
Siz ne yapmalısınız dediğimde, yani aslında bu eşiği, bu uyanışı yaşarsanız kaderde sizin için yepyeni bir sayfa açılacak. Daha güzel yerlere gideceksiniz. Yani bu şu da olabilir. Ee, karşınızdaki kişi de evrilir. Siz de evrilirsiniz. Kendi hayatlarınızı tamamlamanız gereken evreler vardır. Hani burada bittiniz, gittiniz, bağlantınız tamamen koptu. Bunları söylemiyorum ama elbette bunlar da olabilir. Çünkü burada gerçekten kendisinden ve taviz vermek istemeyen burada duygu da vermedi öyle çok aman aman. Sizi, sizle ilgili gözlemlerinden yoğun olarak bahsetti bu kişi. O yüzden hani bazı şeyler bitmiş de olabilir. Bu sizin için askıda kalan bir mesele ise bakın ne yapmanız gerekiyor dediğimde, uzun süredir bu kişiden belki hep bir başlangıç beklediniz ya da ayrıydınız, bir seçim yapmasını beklediyseniz artık bu askıda kalan durumlar bakıyor, e, geride kalıyor. Bakın ne çıktı. Az önce de söylediğim gibi bir şeyleri ayrı ayrı tecrübe ederek sonunda yollar birbirinize de çıkabilir ya da e, tamamen birbirinizden uzaklaştırabilir. Burada çünkü kadersel bir süreç var ve bunun önüne de geçilmiyor arkadaşlar. Yani kader çarkı geldi. Fakat şu var, artık siz bu askıda kalan mevzuları ya kendiniz artık geride bırakıp farklı bir yaşam planına geçeceksiniz ve bu yaşam planının içerisinde daha çok sevdiklerinizle bir arada olmak ve duygusal paylaşımlar geldi. Ve bu uyanış neye dair bir uyanış arkadaşlar? Duygusal gelgitler. Belki hiçbir görüşmeniz yok ama hala daha bir fırsatımız olur mu? Veya hala daha bir bağlantı. Bağlantımız var mı yok mu? Beni düşünüyor mu? Bunlar da olabilir. Ama bu konular kapanıyor. Bunları bitir, netleştir, bir uyanışa geç şeklinde uyarı niteliğinde kartlar geldi ve evet, sen bir netleş, şu sürümcemede kalan konuları bir bitir. Belki de bitirmeyen sizsiniz. Çünkü bu kişi neye odaklandığını, neyle meşgul olduğunu ve nerede büyümek ve yayılmak istediğinin farkında. Belki de sıra sizde arkadaşlar. O yüzden şu uyanışı bir gerçekleştir. Askıda kalan mevzular, demek ki senin müdahale edemeyeceğin mevzular bu mevzular. Bunları bir netleştir, kendi içinde hallet ve zaten senin için şanslı bir dönem başlıyor dedi kartlar arkadaşlar. Sadece burada ruhani kartlar geldi. Burada e, bu kişiyle ilgili bir eyleme geç, bir haber al ya da bekle değil. Burada ruhsal olarak sizin bir neticeye varmanız, bir uyanış yaşamanız gerekiyor.
Bunu içerinizde kabul edip sindirirseniz de hayatta sizin için çok keyifli bir dönem başlıyor diyebilirim. Açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bireysel danışmanlıklar için astroloji ya da tarot bireysel danışmanlık almak isterseniz beş yüz otuz altı iki yüz altmış bir sıfır yedi doksan bir WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Ya da Zodyak and Tarot Instagram hesabımdan yine aynı şekilde danışmanlık için bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, e, sonraki açılımım büyük ihtimalle eril dişil açılımı olacak. Karşılıklı hislere, e, düşüncelere bakmak istiyorum. Çünkü ayın on altısında Aslan Burcu'nda yeni ay meydana gelecek. Biraz böyle e, ani gelişmelerin de olabileceği bir yeni ay. Çünkü Uranüs'ten kare açı alacak bu e, yeni ay Aslan Burcu'nda. E, değişik senaryolar çıkabilir ortaya ve son zamanlarda danışmanlarımdan güzel haberler duyuyorum. Hiç dönmeyen insanlar ya da bu ilişki bitti, biz arkamızı tamamen döndük diyen insanların kavuşmalarına şahit oluyorum. Hoşuma da gidiyor. Demek ki sürprizlere açık bir yeni ay zamanına giriyoruz. Artık etkileri de başladı. Sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.